Aşkım neden ilk buluşmaya abinlerle geldi? Sanırsam dünyaya barış getirdiniz. Ne oluyor lan orada? Dünyaya ne getir?
İçin harika bir gün. Eğer şarkı söylemeyi bırakırsam patlarım.
Ne haber Steven?
Ne yaptın sen?
Baba, ben açım.
Merhaba aç, ben baba.
Neden bana bu ismi
Paya paya velet fakirim ben. Abi paya.
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
Bende de para yok ki. Bende de para yok.
Özürlü galiba.
Çocuklar bahçeye çilek ekmiştim. Gidin toplayın. Çilek de canım çekmişti. Yaşasın sağlam
Kabe.
Oo, ballı ballı çilek.
Çilek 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 çilek.
Çilek.
Çok güzel.
Nasıl tadı?